Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün 100.000 kupa oluyoruz. Hem de yeni gelen Kaze karakteriyle. Hatta şuradan göstereyim sizlere hemen. 99.960 kupayız ve de yeni gelen Kaze karakterini de 1153'e kadar çıkarttık. Yerelde şuradan göstereyim, 134. sıraya kadar yükseldik. Savaşçılarda da Kaze'yi göstereyim hemen sizlere. 6. sıradayız. Yani fena değiliz açıkçası. Birazdan zaten kasarız ve yükselteceğiz. Dünyada da hemen göstereyim sizlere. Dünya 56. sıradayız arkadaşlar. Bu yan kanalımız bu arada. Zaten şuradan anlayabiliyorsunuz. Biz yan kanalda canlı yayındayız. Siz de bu kanala abone değilseniz abone olun. Yani bu kanalda her gün neredeyse yayın yapıyoruz. Bazı günler video atıyoruz. Onu da söyleyelim. Like atmadıysanız da atın bu arada. Evet, 5000 like falan yok. Bu kanala 1000 like zar zor geliyor zaten, doğru. 1500 like gelirse devam eder arkadaşlar. Bu kaze kasma serisi. Hızlı bir şekilde o zaman girelim. Real ne alıyorsun birader? Melody mi? Melody biraz sanki cırtlak mı kaçar ya? Melody bence cırtlak kaçabilir. Tamam, bu daha iyi. Bu daha iyi. Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, son 4 maçımız falan kaldı bu arada. Bakalım alabilecek miyiz? 4, 5, 5, 5 de olabilir. Bilmiyorum. Ama maçlar zorluyor. Mike'a bir fake attım. Mike da bana fake'ler atıyor. Aga. Mike Reis. Attın mı? Helal Samet. Kardeş. Attın mı? Helal olsun. Güzel. Devam kardeş. Güzel. Bakayım kaç kupamız kaldı? 9. Son 31 kupa. Zaten o da 3 maça biter. Aynen 3 maça bitiririz arkadaşlar. Kazanma serisiyle beraber. Abi arkadaşlarımı kabul eder misin?
Yunus abi selamünaleyküm. Hayırlı yayınlar.
Aleykümselam. Kim geldi ya?
Ben ASF Yunus abi.
Kim?
Real Yunus abi Real.
Ha, Real nasıl gelebildin? Hacı oğlum mermiden hızlı mısın ya?
Samet ekledi Yunus abi. Bilgisayardan girdim ya Yunus abi.
Tuttum. Aga be. Lan adam da atamadı. Atamadı. Hadi. İşte bu. Adamlar sattı maçı. Maçı sattılar. Güzel. Abi adamlar maçı sattı. Adamlar kızıyorlar birbirine. Aga be. Abi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Utku sen misin?
Evet benim.
Hacı çok hızlı geldin sen de. <laughs> 10 dakika dedin. 5 dakikada geldin ha, helal olsun.
Sürmedi ya.
Abi helal olsun Real.
Güzel Samet.
Elinize sağlık abi.
Vallahi helal olsun. Evet, o zaman son bakalım kaç kupa kaldı. Son 2 maç kaldı. Aynen, bir 11 alacağız, bir de 12 alacağız zaten. Her türlü 100.000 kupa oluyoruz. Hem de kaze ile beraber.
Forgive my intrusion.
Vallahi arkadaşlar helal olsun.
No harm.
Arkadaşlarımı kabul eder misin? Hacı maalesef kabul edemem yani. Çünkü çok fazla istek var. Hepsini kabul edersem zaten bundan sonra kimseye ekleyemem. O yüzden özel kişileri ekliyoruz. Evet. Aksesuarıma basıyorum hızlıca. Fokusumu atıyorum kardeş.
You are making this hard.
Aga be, bir tane daha vursam hem de kritik. Çok rahat alırdım. Geliyorum arkadaşlar. Kritik. 2 tane kritik vurdum. Çok iyi. Zaten kritik vurursak arkadaşlar bizim 3 vuruşumuza kimse dayanamıyor.
May the wind soothe your like a
Aga be. Neyse sıkıntı yok. Helal real. Hadi beyler. Atar mısınız?
my such rude.
Helal. Güzel.
My mistake. I should dodge better.
Lan ne yaptım ben? Aga be.
So much care.
Helal. Güzel. Gol. Uf. Ve arkadaşlar bu maçı da aldık. Hem de 1183 kazemiz oldu ve de son maçımıza geldik. 99.990. Canlı yayında da 2050 kişi izliyor. Allah helalsiniz arkadaşlar. Son maç ve 100k geliyor.
Allah sen de yapıyorsun bu sporu Yunus abi ya.
Eyvallah, sağ olasın ciğerim. Sıralamaya bakar mısın kral? Hacılar şu an bakamam. Maçtayım. Maçtan sonra bakarım ama.
Company today. Now you've got my lost my focus.
Hadi helalsin Samet. Geliyorum arkadaşlar.
On point.
Helal.
I'm sensitive. No need, no worries.
Attınız mı? Helal olsun. Güzel. Evet, 100.000 kupa kaze ile beraber geldi abi. Şöyle bir bakalım. Ve 100.002 kupa TR'de olduk arkadaşlar. Zaten daha önceden 100.035 yapmıştım. Kendi rekorumu da geçmeme çok az kaldı. Yerelde de ilk 115'e girmişiz. Ve Ceyhun Sis Loves Me, ben eline sağlık abim, güzel maç demiş.
Hayırlı olsun Yunus abi.
Eyvallah, sağ olasın. Evet, bu arada bir maç yaparsak, eyvallah Real bu arada. Bir maç kazanırsak bayağı bir kişinin önüne geçiyoruz. Beyler bir maçta kazanalım, hem de 1200 kaze yapalım, videoyu bitirelim. Eyvallah Ceyhun, sağ olasın. Bakalım kardeşim, şimdi 1200'de yaparsak burada güzel noktalarız. GG diyor herkes. Beyler eyvallah, sağ olun. Haydi haydi, güzel. Hızlı bitiyor maçlar. Valla ısındık herhalde.
I still
Şöyle bir aksla değiştireceğim. Aha, buradan geliyor. Aslanım yer miyiz biz bu numaraları?
Geliyorum arkadaşlar. Helalsiniz be. Oğlum bu kadar güzel kasmışken de insan şey yapası gelmiyor, bırakası gelmiyor. Evet, o zaman videonun da yavaştan sonuna geleceğim. Şuradan bir göstereyim. 100.014. Yerelde de ilk 109'a kadar girmişiz. Vay be. Arkadaşlar savaşçılarda bakıyorum hemen hızlıca. Kaze'de 6.'yız hala. İyi olsun. Dünyada kaçız? 37. Vay be. 8 kupa daha kassak dünyada birinci oluyoruz. Neyse yavaştan da bölümü sonlandıralım. YouTube'dan izlediğiniz için yani teşekkür ederim. Zaten yayın da YouTube'da. Neyse şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyin. Buraya da farklı video koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.